Önce bir fidan düşünün. Küçük bir fidan. Boyu bir karış var yok. Şimdi bu fidanın etrafına bir kafes koyduğumuzu düşünün. Fidan gün geçtikçe büyüyor, büyüyor. Bir gün geliyor ki kafese sığamaz oluyor. Ama büyümekten vazgeçmiyor. Çünkü fidanın fıtratında bu var. Büyümek. Yağmur yağıyor, fidan büyüyor. Yağmur yağıyor, fidan büyüyor. Yağmur yağıyor, fidan büyüyor derken bir gün duruyor. Aslında büyüme durmuyor ama fidanın dallanıp budaklanması duruyor. Fidanın dalları kafese takılıyor, yaprakları dökülüyor, beli bükülüyor ve en sonunda fidan ağaç olmaya varamadan kırılıyor. Şimdi rahmetli Zarifoğlu'nun dediği gibi yapalım. Bir kalbimiz vardı, onu hatırlayalım. Ve az önce anlattığımız o fidan hikayesini bir de kalbimiz için düşünelim, kalbimiz için yorumlayalım. Kalbimizi düşünelim. Daha anne karnından yeni çıkmışız, yeni doğmuşuz, küçücük bir bebeğiz. Kalbimiz o da bir parmak kadar var, yok. Şimdi o küçücük kalbin etrafına kemikten bir kafes koyduğumuzu düşünelim. Göğüs kafesine. Kalp zamanla büyüyor, büyüyor, büyüyor. Bir gün artık kafese sığamaz oluyor. Ama kalp büyümekten vazgeçmiyor. Çünkü tıpkı fidanda olduğu gibi kalbin de fıtratında büyümek var. Fidanı büyüten yağmurdu. Yağmur yağıyordu, fidan büyüyordu. Peki ama kalbi büyüten şey ne? İşte bütün düğüm burada zaten. Kalbi büyüten şey sevgi, sevmek. Kalp sevdikçe büyüyor, büyüdükçe daha çok seviyor. Sevdikçe yine büyüyor, büyüdükçe daha çok seviyor. Bir kere sevmenin tadını aldıktan sonra kalp o kadar çok bu iştiyakla yanıyor ki kainatta yaratılmış olan ne varsa her şeyin sevgisini içine sokmaya, o kadar büyümeye çalışıyor. Kalp işte bu serüvenin içerisinde gün be gün büyüyor, büyüyor, seviyor, seviyor derken bir gün bir yerde takılıyor. Daha fazla büyümesine izin yok. Peki ya sevmek? Sevmek duruyor mu? Sevmek hep devam ediyor. Ve işte tam burada halk arasında yanlış bir tabirle yayılan bir hal ortaya çıkıyor. Göğüs daralması. Göğüs daralmaz. Dar gelir ama asla daralmaz. Çünkü genişleyen, büyüyen kalptir ve o genişledikçe, büyüdükçe o kafes ona dar gelmeye başlar. İşte tam burada bu göğsündeki ağrıyla, sancıyla kavrulan şair, bu göğsündeki ağrının, sancının hikmetini anlamak için kendisini yaratan ilaha dönüp bir soru soruyor.
İçimde bir şey acır. Bu göğsüme ne kattın? Daha sonra şair bizim bu az önce anlattığımız şeylerin idrakine varır. Göğsünün daralmadığını, kalbinin büyümeye başladığını fark eder. Kalbi sevmekten büyümüştür ve sevmekle büyümüştür. Fakat bu sevmeyi, yani kalbinin bu büyüme halini şair kendi mi seçmiştir? İşte onun da cevabını yine aynı şiirin içerisinde veriyor şair. Attığımda o oku ben atmadım, sen attın diyor. Biz biliyoruz ki hiç şüphesiz kalpler Allah'ın elindedir. Yoksa insan kimi istemekle sevebilir, kimi istemekle sevmekten vazgeçebilir. Peki buraya kadar iyi, hoş, güzel anlattın Hüsamettin, eyvallah. Kalp büyüdü, göğüs dar gelmeye başladı. Peki bu hep böyle mi devam edecek? İnsan göğsünde hep bir ağrıyla mı yaşayacak ömrünün sonuna kadar? Bunun bir çaresi, bir merhemi yok mu? Sürelim göğsümüze, bu ağrıyı dindirsin. Var. Şair hikmeti ararken yaratıcıya bir soru soracak, onunla bir diyalog kurma çabasının içerisine girecek ve Allah kulunu, kendisiyle iletişim kurmaya çalışan kulunu cevapsız bırakacak. Bunun bir tane bile örneği yok. Allah işte bu soruyu soran şairin özelinde göğsünde bu ağrıyla, bu sancıyla kıvranan bütün kullarına bir cevap veriyor. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak. Biz senin göğsünü yarıp genişletmedik mi? Azim olan Allah doğru söyledi. Eyvallah.